Bir altı yüz altın daha gidiyor ikinci kuleden K T S R'ye. K T S R bir de agresif sıçra skoru istiyor. Bir tane daha vurması lazım.
Skor alabilecek mi? Biraz daha hasar vermesi lazım ve almayı başardı rakibini.
<laughs>
Ben saldım ben sana.
<laughs> Eyvallah, inancın için teşekkürler. Parusa şimdi oyunun ilk isabet eden Büyülü Kristal Oku. Leona tank ama hayatta kalabilecek kadar tank mı?
Yaşadı, çok yaşadı yalnız.
Ya Leona o kadar hayatta kaldı ki. Yani ilk skoru almış olmasına rağmen geri kalan Galakticos Akademi üyelerinin canları oldukça az.
Jace
Yalnız burada alameti alacak gibi gözüküyor. Ersin de alametin gözünü almaya gidiyor. Bunu da başardı. Ardından ultiyi kullanıyor. En azından bir skor çıkartacak mı? Hayır ve Nuk geliyor. Nuk şimdi ses dalgasıyla beraber Eightnot'u yakalayacak. Dördüncü skor. Rüzgar'ın yakalanması çok kolay olmayabilir ama Papara Supermassive Akademi zaten istediğini aldı.
devreye giren bir şampiyon olduğu için senin de söylediğin gibi bu senaryo hiç de beklenen bir senaryo değil.
Yani bu kule altı nedenle işe yarar emin olamıyorum açık konuşmak gerekirse. Bir yandan minyon dalgası da bitti.
Fark etme, geleni <laughs> geleni kesiyor adam zaten.
Query şu anda bire üç atıyor. Viego'yu aldı kule altına ittirdi ve yani üzerine doğru gidiyor. Saçar olmamasa skoru alacak. Yine de alır mı? Kerry orada yalnız. Bir de yerden bitmeyle onu durdurabilir. Yerden bitme güzel gelmedi ama. Biliyor yerini, biliyor yerini.
Yoksa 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 <laughs>
Biliyor yerine, girecek içeri Query.
Wonka ve M X ikilisi burada mavi güçlendirmeyi almaya çalışıyorlar ama Padilla ve Osman bir iki üç onları durdurma peşinde sanki. Osman'ın canı çok fazla değil ama fark etmeyecek. Ee, cehennem bombası gelince ilk kanı burada döken kişi Ziggs'in yardımıyla Osman bir iki üç oluyor. Ses dalgasız kalıyor yalnız.
Oo.
Çok güzel bir Orianna ultisi. Osman ikide iki yapmayı başardı ve üçte üç yapıyor bir anda.
Victor da kaybetmiş olmasına rağmen Aurora o takım savaşını almıştı. Yine benzer bir şey olur mu? Second bir savaş başlatmak istiyor ama arka tarafa sadece Rel girebildi.
Oo. Havaya gitti.
M X C ön tarafta kaldı yalnız. Deathstick'in başı dertte ve Deathstick düşecek. Arkada gelen Renekton'u eritmek de çok kolay olmayabilir. ikiye iki bir değişim yaşandı şu ana dek.
Fate çok rahat oynuyor. Fate çok rahat oynuyor.
Fate yalnız evet çok rahat oynuyor ve inanılmaz da bir hasar çıkarttılar Raven's'a.